Herkese merhabalar. Bütünleme sınavının nasıl yapılacağına ilişkin bir video paylaşmak istedim. Öncelikle isterseniz bir final sınavını değerlendirelim. E, final sınavında en son yayınladığım videoda şöyle bir şeyden ifade etmiştik. Hani gönderen kişi sayısı, grup sayısı çok azdı. Bunun bir adım ileriye gitmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Gene e, baktığınız zaman e, neredeyse yarı yarıya başarı oranlarını değerlendirecek olursak ya da e, hala daha proje ödevi gönderenler sayısına bakacak olursak hala daha yarı yarıya e, bir oran vardı. Hatta gönderenlerin sayısı yarıdan daha da az bir orandaydı diyebiliriz. Final sınavında aklımda zaten bir önceki videoda da onun ipuçlarını vermiştim. Neredeyse bir web sayfası oluşturup o web sayfası içerisine bir YouTube video linki koyup ders hakkında beklentileri neler, yani ne yaptı, samimi görüşlerini paylaşan birinin bir Google dokümantasyon oluşturup aslında ne yapıp ne yapmadığını belirleyen herkese elli verip geçirmeyi düşünüyordum. Finaldeki planım, programım bu şeklindeydi. Ama ya bazıları ya buna inanmadı ya da böyle bir şey yapmak bile onlar için çok zor geldi. Çünkü bazılarını ivmelendirmek, hızlandırmak gerçekten çok zor. Bu videoyu da gene bakın bir şey olarak, unsur olarak kullanacağım. Gene program içerisinde e, bir bütünleme sınavı adreslenmiş. Mesela bir bütünleme sınavına ilişkin bir program var ve emin olun o gün gene bazıları e, hocayı suçlar bir vaziyette şey atacak, mail atacak. Hocam otomasyonda işte böyle bir sınav tanımlı, bu e, sınava giremiyoruz. Ne olacak? Hatta bunu bir adım daha ileriye götürecek, işte hemen bölüm başkanına yazacak. Bölüm başkanı diyecek ki ya Fatih niye böyle bir sınav tanımlamadın? Hatta dekana yazacak. İşte bunların hepsi aslında çok güzel bir sosyal bir deney. Emin olun bakın bu da başka bir şans, başka bir fırsat ama insanlar bu fırsatı bile iz, şey yapmayacak, izlemeyecek, denemeyecek. Bütünleme içinde finalde yaptığımın bir benzerini yapacağım. Bu dönem artık daha herhalde ki tünelin ucundaki ışık görüldü. Büyük bir ihtimalle seneye umarım yüz yüze eğitime geçeceğiz. Biraz da artık bahaneleri ortadan kaldıracağız ama diyelim ki bu artık daha son şeylerden bir tanesi olsun. Eğitim çok sıkıntılı olarak geçiyor. Ben çoğu zaman arkadaşlarıma şunu da söylüyorum. Hani yarın öbür gün piyasadaki insanlar şunu dediği zaman kendinizi nasıl savunacaksınız deseler, mesela biz iki bin on dokuz ile iki bin yirmi üç arasında mezun olan insanlara işe almıyoruz deseler ya da sizi işe aldıkları zaman size şüpheyle yaklaşsalar bu durumu nasıl gidereceksiniz? Bakın bu gene bazılarının, birilerinin kendini çek etmesi, kontrol etmesi için hazırlanmış bir sosyal deneydir. Finalde yaptığım gibi bütünlemede de gene birilerine bu dersten geçirmek istiyorum. Bakın finalde bunu çok amaçladım ama en son istatistiklere baktığım zaman neredeyse yüzde elli elliydi. Kalan kişi sayısı neredeyse yüzde elli oranındaydı.
Şöyle bir şey yapacağım ben e, gene. E, son bütünleme için proje ödev teslim tarihi yirmi yedi Haziran iki bin yirmi bir saat yirmi üç elli dokuz. Bu bizim son katı tarihimiz. Bundan daha bir esneklik göstermeyeceğim. Bakın neden? Çünkü bu videoda ya da bu içeriği paylaşarak zaten bir esneklik yapıyorum. Ama birçok insanın gene bunu bile gerçekleştirmeyeceğini görmemiz açısından bunu ben özellikle set ediyorum. Gene bir önceki finalde gönderdiğiniz Google dokümantasyonlar içerisinde formların aynısını kullanıyoruz. Ama burada tek bir şartla bakın videoyu bazıları gene izlemeyecek. Hani bu yönergelerin neler olduğuna gene bakmayacak. Ee, başarılı olmanın sırrı da buralarda yatıyor aslında. Hani bu bir disiplin işi. Kendinizi disipline edebilmenin en önemli özelliklerinden bir tanesi. Geçenlerde bir kitapta şunu okudum. Ben çok hoşuma gitti. Kitapta şunu yazıyordu. Diyor ki aslında disiplinli olan insan özgürdür. Neden? Çünkü siz kendinizin, duygularınızın ve isteklerinizin esiri değilsinizdir. Bakın kendimden çok çarpıcı bir şekilde bir örnek vermek istiyorum. Her sabah uyanıp spor yapmak istiyorum. Ama sabah saat dört buçuk beş civarında uyanıp tam böyle spor yapmaya gitmek istediğim o anda bir tarafım bana diyor ki uyu. Hani ne yapacaksın? Hani bu saatte gideceksin, uyuyacaksın. Hatta e, hani kendime bahaneler de uyduruyorum. Kendime uydurduğum bahanelerden bir tanesi şu. Diyor ki gideceksin, e, işte spor yapacaksın, terleyeceksin, vücudun zayıf düşecek. Ondan sonra hasta olacaksın. Hasta olmaman gereken bir dönemdesin. Evet, spor yapman gerekiyor ama bu dönemde değil. Uyu hemen. Ben de ne yapıyorum? Duygularımın, arzularımın esiri olup spor yapmak yerine uyumayı tercih ediyorum. Aslında ben özgür değilim. Duygularımın ve arzularımın esiriyim. Aynı başkalarının olduğu gibi. Başkaları da bu videoyu dinlemeyecek kadar sabrı yok. Hani bu bir dersten geçecek. Hani iki kredilik, kaç A K T S'lik bir ders. Hani bundan geçecek adam bu bas-, basit bir şey yapacak. Bakın şu formu bir sonraki slaytta belirtilen maddeleri yapan herkes elli alıp geçecek. Hani şey denir ya, söz uçar yazı kalır. Hani videoda burada sizin elinizdeki bir kanıt. Bunu yapmadığınız durumda kalacaksın. Ama bu talimatları yerine getirdiğin zaman minimum elli alıp bir dersten geçmeyi sana taahhüt ediyorum. Bakalım bunu kaç kişi yapacak, hala daha çok merak ediyorum. Bir önceki final sınavındaki değerlendirmelerde hep karşımıza şu çıkmıştı. Oradaki değerlendirmelerin birinde e, şu vardı. Mesela biz orada bir web sayfası oluşturun istemiştik.
Birçok gruba teşekkür etmek gerekiyor ki hiçbir web programlama dersi almadan, belki daha önce hiç hayatında bir web programlama dili görmemesine rağmen kendi web sayfalarını oluşturdular. Biz onlara ayrıca teşekkür ediyorum ama biz bunu isteme, bunun bir alt versiyonunu da yapabilirsiniz demiştik değil mi? Hazır web sitesi oluşturma şablonları vardı. Blogger, Wix, Weebly gibi. Sayısız alternatif söz konusu bir web sayfası oluşturmak için. Bunun için de bir domain bile satın almanıza da gerek yok. Bunu da altını çizerek özellikle vurgulamıştık. Yani bir web sayfası en azından bir insan derste amaçlarımız hani minimum şekilde bir şeyler katabilmek, yani artık şeyleri geçtik böyle çok donanımlı olabilmeyi. Bu dönemi minimum zararla kurtarmayı hedefliyoruz. Amaçlarımızdan bir tanesi o. Öğrenci bir web sayfası oluştursun. Online platformda olur, kendi oluşturabiliyorsa çok daha güzel. Bizim için en arzu edilen şeylerden bir tanesi o. Bir domain satın alacak. O domainin içerisinde kendi template'ini oluşturacak ya da hazır template'in bir tanesini oraya entegre edecek. Uygulaması seksen seksen portu üzerinde değil de canlıda çalışacak. En azından bu bile onun için hani ileri programlama tekniklerinin bir tarafından tutunabilecek bir unsur olarak düşünmüştük. Şimdi bu formda da gene işte herkes tek bireysel olarak yapacak. Özellikle bunun altını çiziyorum. Kendinize isterseniz formda bir grup ismi vardı. O grup isminden bahsedebilir, bir grup ismi verebilirsiniz. Adınız, soyadınız, öğrenci numaranız. Bir de şuna da dikkat ettim ben. Hala daha öğrenci numarasını yanlış yazan bir sürü insan vardı. Bakın final sınavında da bunu ben çok gördüm. Hani geriye dönüp gidip o şeyi anlıyorum ama hani insan biraz daha şu yaptığı işte de ciddi olması lazım. Adam numarasını yazıyor, numarasını yanlış yazıyor buranın içerisinde. Bazı durumlarda şans iki kere gelmez. Mesela benim aslında e, amacımız sizi gerçek ortama hazırlayabilmek değil mi? Benim aslında numarasını yanlış yazan insanı bırakmam gerekiyor. Neden? Çünkü gerçek hayat çok daha acımasız olacak. Size böyle şans hani bir kere gelecek size. O top ayağınızla buluştuğu zaman iki tane seçeneğin var. Ya out atacaksın ya topu gole çevireceksin. Burada sizin onu yapmanız gerekiyor. Öğrenci numarasını yanlış yazan bir sürü insan vardı. Linki açılmayan bir sürü insan vardı. Mesela web sayfası linki paylaşmış, öyle bir link yok. Ya da e, Google Drive üzerinden linki paylaşmış. Google Drive linkine ben ulaşamıyorum. Yani böyle bir şey yok. Hiç onu denememiş mesela. Benim orada açılıp açılmadığını kontrol etmemiş. Bunların hepsi sizin yaptığınız işin kalitesini gösteren unsurların e, karşımıza çıkması olarak gösteriyor. Bazı gruplar vardı mesela, hani adamlar işini o kadar çok sıkıya alıyor ki sadece Google Form göndermiyor. Başka yerlerden de mesela beni taciz ediyor. E-posta gönderiyor, başka taraftan ulaşıyor, sosyal medyadan yazıyor, okula geliyor, telefonla arıyor. Sebebi ne? Çünkü yaptığı işi önemsediğini görüyorsun. Bu bizler için gerçekten çok çok önemli. Grubun bir tanesinde arkadaşlar vardı. Mesela bazıları şunu da e, şey yapabilir. Gerçekten yaptığınız her şeyi ben çok fazla önemsiyorum.
E, gruptaki arkadaşlardan bir tanesi şey demişti. Aldığımız bursun tamamını mesela şeye e, gömdük demişti. E, kuaföre gömdük. Nedir ki bu saçları e, bu toplantıda etkin bir şekilde kendimizi e, sunabilmek için gösterdik. Bu hazırlık çalışması insanı mutlu eden, motive eden bir unsur olarak karşınıza çıkıyor. Lütfen kendinize bu iyiliği yapın. Oradaki o mutlu yüzleri görmek o proje dokümantasyonunda geleceğe dair bizi mutlu eden bir unsur. Çünkü gerçekten geleceği şekillendirecek dijital mimarlarsınız siz. Puanlamada elli puanı verirken neler isteyeceğim? Bir, bir web sayfasının oluşmasını istiyorum. Bu web sayfası olması lazım. Hani web sayfası oluşturmamış mesela adam uygulamasını yapmış, sadece Drive linkini paylaşmış. Kabul etmeyeceğim. Bakın altını özellikle çiziyorum. Burada minimum gereksinimleri istiyoruz sizden. dört tane beş tane madde varsa burada yapmanız gereken, bunların her biri o elli elliyi almanızı sağlayacak bir unsur. İstersen sen kendin web sayfasını oluştur. İstersen Wix, Weebly, Blogger gibi bir alternatif platformları kullan ama ben bir web sayfası linki görüp ona tıklayacağım. Orada her şeyi bulacağım. Orada bulmak istediğim unsurlardan bir tanesi ne? Kendinin bir fotoğrafını çekeceksin. Bu çektiğim fotoğrafın her bir pikseline gidip okuyacaksın o pikselin teker teker neler olduğunu. Orada en azından ilk satır için JPEG algoritmasının nasıl çalıştığını adım adım bize göstermeni istiyorum. Hani o senin fotoğrafının ilk sekiz çarpı sekizlik pikseli de olur, küçük bir boyutu da olabilir ya da fotoğrafın tamamı da olur. Bize bunu anlatmanı istiyorum. JPEG algoritmasını final bütünleme çıktısı olarak, bu dersten başarı çıktısı olarak birilerini kabul edebilmem için bunu bekliyorum. Kendi fotoğrafını çek, kendi fotoğrafının JPEG'de adım adım nasıl sıkıştırıldığını bize göster. Bunun için bir sunu hazırla. O sunuyu da bir video programıyla bize anlatmanı istiyorum. Yani herhangi bir video oluşturma platformları var. Bunların herhangi bir tanesine çık, bir PowerPoint sunusu ya da Prezi, farklı platformlarda kullanabileceğin sunu hazırlama araçları var. Bir sunu hazırlamanı istiyorum. Bu benim kendi fotoğrafımdı. Bu fotoğrafımı çektim. Bu fotoğrafımı bakın her bir pikselini okuduğum zaman ilk on pikseli mesela bu. Bu ilk on pikselin mesela ya da daha küçük ilk sekiz çarpı sekizlik bloğunu JPEG algoritması alıyordu ya. İlk sekiz çarpı sekizlik bloğu bu. Bu ilk sekiz çarpı sekizlik bloğuna ayrık kosinüs dönüşümü uyguladığım zaman çıktı olarak şunu elde edeceğim. O hesaplamaları teker teker elle göstermenizi istiyorum. Raporun içerisinde bunu istiyorum. Kendi fotoğrafını çekiyorsun. Minimum ilk sekiz çarpı sekizlik bloğu İlk başlangıçta R G B'den Y C R C B dönüşümünü gerçekleştiriyorsun. Ardından ona ayrık kosinüs dönüşümünü uyguluyorsun. Ardından niceleme işlemiyle beraber değerlerin birçoğunu sıfıra yaklaştırıyorsun. Daha sonra da o tek boyutlu diziye Huffman ya da Running kodlamayı uygulayarak sıkıştırma işlemlerinin adım adım nasıl gerçekleştirdiğini bize bir örnek üzerinden, kendi fotoğraf örneği üzerinden göstermeni bekliyoruz. Bu kadar basit bir işi herkesin yapması lazım. Artık daha ikinci sınıfın sonunda yüzde elli mühendis olmuş bir arkadaşım bunu gerçekleştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir de diğer bir unsur da şu. Bakın bunu rapor olarak hazırladın. İlk birinci aşamada web sayfası oluşturdum bir tane. Bu web sayfası oluşturmam beş dakikayı geçmeyecek. Üzerine beş dakikada, maksimum beş dakikada bir web sayfası oluşturabiliyorsun. Çok zor bir iş değil. Hani lütfen hani bu dersten hoca beni bıraktı ailene demek, ya bunu söyle ya da hiç bak anlamayacak birine götür bu videoyu izlettir. Yani bu bölümünden itibaren şunu göster. Hocanın benden istediği şey bir web sayfası oluşturmak, bunu oluşturmak maksimum beş dakika sürer. Bunu herhangi bir insan yapabilir ya. Yani bir bilgisayar bilimcisi olmaya, yazılım mühendisi okumaya gerek yok. Okuma yazması olan herkes Weebly, Wix, Blogger gibi web sayfasında belirlenen adımları, template'deki işlemleri, şablonları uyguladığı zaman maksimum beş dakikada bir web sayfası oluşturur. JPEG algoritmasının adımlarının detaylı açıklaması söz konusu bizim elimizde. Sizden istediğim tek şey şu. Burada da herkes için bu değişecek. Herkes kendinin fotoğrafını çekmesini istiyorum. Bir tane e, selfie'ni çekmeni istiyorum. Bu yirmi yaş challenge'ı falan şunlar bunlar yapıyordum. Bir tanesini de burada benim için yapıyor. Bir fotoğrafını çek. O fotoğrafının ilk piksellerini oku. Değil mi? Bu senin çektiğin fotoğrafın çok koca bir boyutu. Sen buradaki o fotoğrafın, JPEG bunu sekiz çarpı sekizlik bloklara ayırıyordu. En azından hiçbir şey öğrenmediysen bu derste onu öğren. Değil mi? JPEG bir veri sıkıştırma algoritması yaptığı şey resmin piksellerini sekiz çarpı sekizlik bloklara bölmek. Bu sekiz çarpı sekizlik bloğa böldün. Bu sekiz çarpı sekizlik bloğa JPEG'in adımlarını uygula. Uyguladığın şey ne? R G B'den Y, C R C B dönüşümünü gerçekleştirmek, ardından ayrık kosinüs dönüşümünü uygulamak, ardından elde ettiğim matrisi niceleme tablosuna sekiz çarpı sekizlik niceleme tablosuna bölüp bir boyutlu dizi elde etmek, zikzak dönüşümünden geçirip bunu tek boyutlu bir diziye dönüştürmek. Senden istediğim bu adım. Bu adımları da bir video olarak bize anlatmanı istiyorsun. Fotoğrafın buydu. sekiz çarpı sekizlik pikseller, okuduğum değerler bunlar. Bu sekiz çarpı sekiz bloklara işte Y, C R C B dönüşümünü uygularsam şunu elde ederim. Ayrık kosinüs formülünü uygularsam şunu elde ederim.
Ardından niceleme tablosuna bölersem bu olur. Bunu zikzak dönüşümünden geçirsem elle bile uygulayabilirsin. Bunu istiyorum. Bir de bir GitHub hesabı oluşturmanızı istiyorum sizden. Bu GitHub hesabının içerisinde de internetten bulduğun herhangi bir JPEG algoritmasının kodlarını oluştur. Ardından şunu da bak, kendini doğrulama yapabileceğin bir unsur olsun. JPEG algoritmasına, bu oluşturduğun JPEG algoritmasına kendi fotoğrafını ver. Ardından o arada mesela kodu en azından debug etmeyi öğren. Mesela ara değerleri görebilmeyi öğren. Kod debug nasıl edilir? Adım adım nasıl debug edilir? En azından şu sekiz çarpı sekizlik bloğun çıktılarını da buradaki kodla beraber doğrulayabilirsin. En azından bunu kendine, bu iyiliği kendine yap. Dediğim gibi bu videoyu da mutlaka bir platforma yüklemenizi istiyoruz. Finalde bazı arkadaşların geçememesinin sebebi buydu. Mesela biz ta, hocam az önce videonun başında bize şey dedin, hani bunları yapan herkesi geçireceğim dedin ama biz finalde kaldık diyenler olabilir. Onların da ya videoları açılmıyor, ya web sayfaları açılmıyor, ya GitHub hesabına ulaşılmıyor, ya da dokümanları yok. Hani bunların da en azından minimumunu birilerinin sağlamasını sizden bekliyoruz. Bunu yapan herkes finalde elli alıp bir dersi geçecek. Bundan da daha basiti, daha kolay bir yaklaşımı yok. Genellikle şöyle bir e, sıkıntılı bir durum oluyor. Bazıları finalde çok çalışıyor. Bir dönem boyunca birçok şey yapıyorlar. Ondan sonra hocalar bir anda finalde e, o kadar zorlayıp bütünlemede kolay soruyor. Ondan sonra da bütünlemede adamlar A alıp geçiyor. Bunu engellemek için bunları yaparsanız minimum seviyede elli alırsınız. Bugüne kadar anlattığımız dersteki bütün çıktıları alırsanız yüz üzerinden sizi değerlendirmiş oluruz. Final uygulamamızda olduğu gibi. Tamam. Umarım herkes bu dersten geçer. Neden? Çünkü eğer ben ölmezsem Covid salgınında, hala daha burada yaşıyor olursam, belki beddua edersiniz ölürüm giderim orada tarafını bilmiyorum ama eğer ileri programlama teknikleri dersine gelecek sene ben gelirsem bu sefer yeni bir use case kullanacağız. Yeni bir alan kullanacağız. Onun için de bu dersten minimum sayıda kişinin kalması lazım. Gelecek seneye JPEG yok. Gelecek seneye mesela başka video sıkıştırma üzerine göreceğiz. Ya da sıkıştırma değil, çok daha farklı bir alanda kendi yeteneklerimizi geliştirmeye çalışacağız. Onun için bu fırsatı mutlaka etkin bir şekilde değerlendirmenizi öneriyorum. Gelirsek e, videonun son kısmında, buraya kadar belki arkadaşlar dinlememiştir ama onlar videonun bu kısmından sonrasını belki dinlerler. Finalde bazı arkadaşlarınız gerçekten üstün çaba gösterdiler. Onlara iş teklifi formlarını göndereceğimizi söylemiştik. Ama gerçekten o kadar yoğunum ki e, onların o e, isimlerine özgü dokümantasyonları, iş tekliflerini henüz daha tamamlayamadım. Onların bu yüzden dolayı affını istiyorum. Bazı o tip e, şeyler de geliyor. Geri dönüşler de geliyor. Hocam e, bunlar da olacak da en iyi projelerle ilgili. Orada da çok güzel bir şey var aslında. Arka planda e, hem e, mesela kamera arkaları çok eğlenceli. Bazı şeyler var. Dediğim gibi nükteler var.
E, çok çok şey. Bir grup mesela şeyden serzeniş yapıyordu. Hocam bizim grup toplantılarımıza katılacağınızı söylemiştiniz. Hiçbirine katılmadınız diye. O, o arkadaşlarla böyle uzun uzun oturup sohbet etmek istiyorum. Hani umarım e, şu pandemi biter de kahvemizi alırız. Bu güzel günlerde dönemin ya başında olur, Eylül ya da e, biraz daha herhalde ki erken olur bilemiyorum ama uzun uzun oturup sohbet edip bir şeylerin o tadına varıp arka taraftaki o mutlu anları paylaşırız. Fırsatım olsa o videoları bir araya getirip ben böyle bir teşekkür videosu yayınlayacağım. Ee, orada da şunu söylemem gerekiyor belki. Bazılarınız staj yeri arıyorsanız herkese kapım açık. Bütün öğrencilerimize kapım açık ama e, projelerinde kendine güvenen projelerle ilgili şunu da söylemem gerekiyor. Sizin benim takdir etmeme ihtiyacınız yok. Ben size iş teklif formlarınızı göndereceğim. Sevindirici bir haber daha paylaşayım sizle. E, be, dönemin başında geçmiş bir TÜBİTAK projesinden bahsetmiştik. Ve orada en azından iki öğrenciyi burslu olarak, zaten iş teklif formunuzda e, geldiği zaman, elinize ulaştığı zaman onları göreceksiniz. Orada doğrudan stajyer öğrenci pozisyonunda sizi istihdam edeceğimizi, giderlerinizin de maaşınızın da hani sözleşmede bir maaş maddesinin de olması gerekiyor. O tarafta da doğrudan şey yazıyor zaten. Yani TÜBİTAK projesi kapsamında yapacağınız ön çalışmalarda devam etmeniz halinde TÜBİTAK projesi tarafından e, konumlandıracaksınız ifadesi yazıyor. Bir sevindirici haber daha yazayım. Bugün bir başka TÜBİTAK projemin daha kabul edildiğini öğrendim. Yani sadece iki öğrenciye daha TÜBİTAK tarafından burs verebilme imkanına sahibiz. Star bursiyeri olma imkanına sahibiz. Bu bize belki evrenin bir mesajı, hani değil mi? Olumlu şeyler ekerseniz, olumlu e, duygular ekerseniz olumlu geri beslemeler elde edersiniz. Belki bu kadar siz başarılı yüz alan arkadaş olmasa, o kadar başarılı grup olmasa belki o TÜBİTAK projesinde bu kadar başarılı çıktılar elde edemeyeceğiz, değil mi? Bakın siz bunları yapıyorsunuz diye oradaki geri dönüşümüz kalıyor. Ama gerçek dünya buradan bir adım daha zor. Onun için bizim çok daha çalışmamız lazım. Motivasyonumuzu kaybetmememiz lazım. Ben size inanıyorum. Biz çok iyi işler gerçekleştireceğiz. Hani e, geçen hafta ya da on gün önce olması lazım. Elazığ'da bir etkinlik düzenlendi. Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nın buraya bir çıkarması vardı. Havelsan, Aselsan, TUSAŞ, İstanbul Teknopark'tan. Orada bize söylenen şey şuydu. Biz Fırat Üniversitesi'nin bu potansiyelinin farkındayız. Bize birileri geldiği zaman biz bu potansiyeli Hayretler içerisinde bakıyoruz. Biz bunu bir üst kategoriye taşıyacağız. Biz bunu bir üst lige taşımamız gerekiyor. Ben özellikle o bu derste o kumaşı, o kaliteyi gösteren arkadaşların yaz dönemini çok daha etkin bir şekilde değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Lütfen bu fırsatı bize verin. Bir an evvel şu bütünleme sınavları varsa o arkadaşların, çünkü bazıları şunu da söylüyordu. Öğrencinin mutluluğu o kadar yüzünden anlaşılıyor ki biz bu ders için o kadar çok çalıştık ki ileri programlama teknikleri için birkaç tane dersimiz kaldı. Ama çok mutlu. Neden? Çünkü öğrenmenin zevkine, tadına varmış bu tarafta. Biz bunu başarıya somut çıktılarla taçlandırmamız gerekiyor. Bu derste benim size verdiğim yüzü başka bir başarıyla taçlandırmamız gerekiyor. Öne, umarım önümüzdeki üç ayda bunu gerçekleştirebiliriz. Onun için tekrardan şunu söylüyorum. Çalışmak isteyen herkese kapım açık. Sadece bu projeyi tamamlayanların yeri apayrı şeyde, onlara iş teklif formları teker teker birer gönderilecek. Ama dediğim gibi biz başarıyı her şekilde elde edebiliriz. Hiçbir şey için geç değil. Umarım e, bazı arkadaşlar için de hala daha fırsat olduğunun farkına varırlar ve e, o geri dönüşü birlikte yaşamış oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi tatiller.